Ne lan? Niye açmıyorsun? Tamam, konuşalım bizim sotada. babayım lan ben. Çocuğumu öldürecekler. Benim yüzümden oğlumu öldürecekler. Hayır, öldürmeyecekler. Sana çocuğunu geri verecek Ramiz. Nasıl olacak o iş? Sen de ona çocuğunu geri vereceksin. Azadım ben. Ramiz Kareski'nin kızıyım. Bekleyeceğiz. Fevri bir şey yapmayacağız. Ezel, oğlumu sana emanet ettim. Söz verdim. Bir şey olmayacak dedim. Ben de sana inandım. Şimdi oğlumu geri istiyorum. Oğlumu istiyorum lütfen. Bir şey olmayacak Eşen. Şu an Ramiz'e ulaşamıyorum. Ne planmış ama. Ezen. Yalvarırım oğlumu getir bana. Getireceğim. Getireceğim. Ama şimdi beklememiz gerek. Yok. Beklemek yok. Eşen. Ezel, şimdi, şimdi git, şimdi oğlum getir. Beni unut, beni boş ver, aşkım aşkı. Annen seni istiyormuş gibi düşün. Ezel lütfen, yalvarırım başka bir şey yok. Şimdi git, oğlumu getir. çocuklarınızın bedenlerini barındırabilirsiniz ama ruhlarını asla. Çünkü onların ruhları geleceğin sarayında oturur. Ve sizler düşlerinizde bile orayı ziyaret edemezsiniz. Kendinizi onlara benzetmeye çalışabilirsiniz. Ama onları kendinize benzetmeye çalışmayın hiç. Çünkü hayat ne geriye gider ne de geçmişle ilgilenir. Sizler evlatların birer canlı ok gibi fırlatıldıkları yaylarsınız. Yayı gelenin elinde seve seve bükülür. Çünkü oku atan o güç uzaklaşan okları sevdiği kadar eldeki sağlam yayı da sever. Ne diyorsun dayı? Halil Cibran babalardan ve onlardan uzaklaşan çocuklarından bahsediyor. Onları bırakmayan babalardan da bahsediyor mu? Onları terk etmeyen babalardan. O sohbeti seninle sonra yaparız. Niye vuramadın? Niye yapamadın? Yaparsın demiştim. Katil değilmişim. Artık ne gerekiyorsa onun için. Yokmuş bende. Kendin yapamayacağın bir şeyi başkalarından istemeyeceksin. Gün gelir yanında emir verecek kimse kalmaz. Bugün de yoktu. Karşımda da sen vardın. Mesele kurallar, prensipler değil dayı. Şans. Şansı olan kazanır. Şansın kaçmaz inşallah çünkü peşindeyim. O değişmedi. Niye dayı? Niye Ömer o kadar önemli senin için? Çünkü sen bensin. Senin yaptıklarını zamanında ben de yaptım. Yaptıklarımı geri alamam. Ama aslında sen ben olduğuna göre kendimi keyifle öldürebilirim. Onun yerine öpüşüp barışsak onun yerine doğruyu konuşsak Cengiz kardeş senin ölümün benim elimden olacak. Kardeşim benim. <laughs> Karıcığım oğlumuzu buldum. Eve getiriyorum. <laughs>